Çocuklar, kesir problemlerimiz devam ediyor. Bir önceki videomuzdaki soruların devamını çekiyorum. Lütfen cevapları siz de benimle birlikte yaparken kontrol edin. Hemen yedinci sorumuzdan başlayalım. Annem elli lira parasının, bu annemin elli lira parası. beşte birini bana. Annem elli lira parasını beşe bölmüş. bir, iki, üç, dört, beş. Gerçekte de hemen bölelim elliyi beşe. beşin içinde beş bir kere var. bir kere beş, beş. sıfırın içinde beş var mı? Yok. on. Bu on nedir arkadaşlar? Yine bunların içine hemen dolduruyoruz bunları. beşte birini bana diyor. Bakın burası bana. Demek ki bana vermiş parayı. sekizde birini kardeşine verdi. Bakın virgül var. Bu virgül şudur. elli liranın da yine sekizde birini kardeşine vermiş. O zaman ne yapacağız? Yine bu sefer elliyi sekiz parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yanlışlık olmasın. elliyi sekize bölüyoruz. Şimdi fark ediyorum ki arkadaşlar bu soruda bir yanlışlık var. Çünkü buradaki elli sekize tam bölünmüyor. Böyle bir durumda soruda bir yanlışlık olduğunu anlayabilirsiniz. O yüzden şurada virgül yok aslında. Bu virgülü yok sayalım şimdi. Şunu demek istiyor bence soruda. elli lira parasının beşte birini bana, geri kalan parasının sekizde birini kardeşime verdi demesi gerekiyordu. E böyle bir durumda ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle yapacağız. Geri kalan parası bakın şu taraf olacak. Bu onun geri kalan parası. Annemin ne kadarı kaldı? Burada dört tane on var. dört çarpı ondan kırk lira parası kaldı. Geri kalan parasını, yani buradan devam edeceğiz. kırkta sekizde birine. Bakın geri kalan parası kırk, buranın tamamı olsun. sekiz taneden bir tanesi. Şimdi kırkı sekize bölelim. kırkın içinde sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk. Bakın şimdi net oturdu. Bu parçalardan her birini beş bulduk. Bölme işlemi yaptığımızda bu parçaları buluyorduk. sekizde birini kardeşime verse, o da şu olsa, annemin kaç lira parası kaldı diye soruyor şimdi. Bakın annemin zaten bu kadar parası olduğunu görüyorum. Burada yedi tane beş var. yedi kere beşten bu da otuz beş yapacak. Annemin otuz beş lirası kalmış demek ki diyeceğiz. sekizinci sorumuza bakalım. sekiz düzine kalemin. Önce bu sekiz düzineyi bir sayısal değere çevirelim. Bir düzine on iki idi. sekiz düzine sekiz ile on iki çarp demek. sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir daha dokuz. doksan altı tane kalemin yani. Çeyreği ile burada bir duralım. Çeyrek ne demekti arkadaşlar?
Bir bütünü dört eş parçaya bölüp o dört eş parçalardan bir tanesini almak demekti. Yani aslında kesir olarak yazarsam dörtte biri demek. İle yarısını diyor. Yarısı ne demek? Bir şeyi ortadan ikiye bölmek. Bu da ikide biri. Yani bir bölü ikisi demek. Biz bunu e, kesir sorularında aynen bu şekilde kesir olarak yazarsak kafamız hiç karışmaz. O zaman doksan altı tane kalem. Bakın önce çeyreği dörde bölmek demiştik. Hemen doksan altıyı dörde bölelim. dokuzun içinde dört iki kere var. dört kere iki sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir kaldı. on altının içinde dört dört kere var. dört kere dört on altı diyeceğim. Bakın burası yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. E ne olacak? Çeyreği ile yarısının toplamı kaçtır? Şimdi bir de yarısını diyor arkadaşlar. Çeyreği yirmi dört. E yarısı ne kadar? Bu çeyreği. Yarısı deseydim de doksan altıyı ikiye bölecektim. İsterseniz şuradan da bölebilirsiniz. Bakın bu doksan altının tamamı. dörde böldüğümde yirmi dört buluyorum. Yarısı derse ikiye bölerim. Bakın yarısı da burası oluyor. İsterseniz yaparak da gösterebilirim bunu. Bölerek. doksan altıyı ikiye bölelim. dokuzun içinde iki, dört kere var. dört kere iki sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir kaldı. altıyı aşağıya aldım. on altının içinde iki, sekiz kere var. sekiz kere iki on altı. Bakın yirmi dört, yirmi dört burası kırk sekiz yapar zaten. Toplamı kaç eder demiş. yirmi dört ile kırk sekizi toplayacağım. kırk sekiz ile yirmi dört toplarsam sekiz, dört daha on iki, elde var bir, dört, iki daha altı, bir de elde yedi, yetmiş iki yapıyormuş ikisinin toplamı. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. on altı sayısının yazdım. beş katının, hemen beş katını bulalım. Çarpma demekti. altı kere beş otuz, elde var üç, beş kere bir beş, üç daha sekiz, seksen. dörtte biri kaç eder? Şimdi buraya kadar gelmiştik. sekseni diyor dörde böl. Bir tanesi kaç eder? Hemen sekseni dörde bölelim. sekizin içinde dört, iki kere var. dört kere iki sekiz. sıfırın içinde dört yok. Neyi bulduk? Bu parçaların her birinin yirmi olduğunu bulduk. dörtte birini sorduğu için bakın dört taneden bir tanesi yirmi. Bitti. Gelelim onuncu sorumuza. Mehmet'in otuz T L parası vardır. Tamam, bakın sonunda Ahmet diye devam etmiş. O zaman ne yapacağım? Ayıracağım bunları. Ayrı ayrı yazmak zorundayım. Birbirine karışmasınlar diye isim yazacağım. Mehmet'in altına otuz T L. Şimdi bir de Ahmet var. Diyor ki Ahmet'in parası ise Mehmet'in parasının beşte birinden, burada duruyorum. Hemen burayı yapalım, sonra devam edeceğiz. Yoksa tekrar okumak zorunda kalırsınız. Bakın Mehmet'in parasının yani otuz T L'nin tamamı bu. beşte biri dediği için ben bunu beşe böleceğim. Ama çok fazla bölmüşüm. Bir dakika. <laughs> Evet. beşe böldüm. Gerçekte de bölelim otuzu beşe. otuzun içinde beş, altı kere var. altı kere beş, otuz. Hemen bunların içlerini altı altı dolduruyorum. beşte birinden on iki T L fazladır. Bakın bir tanesi bu. Yani altıdan on iki fazlamış. O zaman on iki ile altıyı toplayacağım. altı iki daha sekiz. biri aşağıya aldım. on sekiz demek ki. Mehmet'in yaşını, şey Ahmet'in yaşını buldum. Me-, Ahmet'in yaşı on sekiz. İkisinin toplam kaç yaşı diyorum <laughs> pardon ya, parası. Ee, ikisinin toplam kaç lira parası vardır? Mehmet'in otuz, Ahmet'in on sekiz. Toplarsak kırk sekiz lira paraları olacak ikisinin de. Evet, on birinci sorumuza bakalım. Sınıfımızdaki kırk sekiz öğrencinin, evet, kırk sekiz tane öğrenci var. Hatta durun bir dakika, hemencik onu şurada gösterelim. Bu kırk sekiz öğrencinin tamamı. altıda biri futbol. altıya bölmüşler kırk sekiz öğrenciyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gerçekte de bölelim kırk sekiz altıya. kırk sekizin içinde altı sekiz kere var. altı kere sekiz kırk sekiz. Ne yapıyorum? Hemencik bunun içini dolduruyorum. sekiz, sekiz, sekiz. Evet. altıda bir tanesi futbol. Bakın bir tanesi şurası. Burası futbol. Futbol oynayanlar ne kadar? sekiz olduğunu görüyorum. dörtte biri basketbol. Neyin dörtte biri? Şurada virgül var deyince ne demiştik arkadaşlar? Yine kırk sekizden bahsediyor. kırk sekizin dörtte birini bul diyor bu sefer. Tamam. O zaman bu yine kırk sekiz. Bakın bu kez bunu dörde böl diyor. bir, iki, üç, dört. Gerçekte de bölelim kırk sekizi dörde. dördün içinde dört bir kere var. dört kere bir dört. sekizin içinde dört iki kez var. dört kere iki sekiz. Neyi buldum arkadaşlar yine? Her birinin on iki olduğunu buldum bu kez de. dörtte biri basketbol diyordu. O zaman burası da basketbol. Bakın on iki tane de basketbol olduğunu buldum. Ne yapacağım şimdi? Devam ediyor. Virgül. sekizde biri voleybol. Neyin? Yine kırk sekizden bahsediyor. kırk sekiz defalarca yazmamak için sadece virgül koymuş. Aynı şunun gibi. Pazardan elma, virgül, limon, virgül, işte armut aldım. Yani pazardan elma, pazardan armut, pazardan limon aldım demiyoruz değil mi? Aralara virgül koyuyoruz. Bu demek oluyor ki hepsini pazardan aldım. Burada da aynı şey. kırk sekizin dörtte biri, altıda biri, kırk sekizin sekizde biri demek istiyor aslında. Şimdi bu kez voleybolları hesaplayacağız. Bu kez kırk sekizi sekiz parçaya bölmemi istemiş. Tamam, bu yine kırk sekiz bakın. Ben hepsini bilerek modelde gösteriyorum ki direkt görebilelim diye. Bu kez sekize böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bir daha da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi gerçekte de kırk sekizi sekiz parçaya bölüyorum. kırk sekizin içinde sekiz, altı kere var. altı kere sekiz, kırk sekiz.
Yine bakın her birinin altı olduğunu bulmuş olduk. sekizde biri voleyboldu. Burası da voleybol. Yani altı tane voleybol var. Evet, kursa gitmeyen kaç öğrenci kalmıştır? Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın yine aynı şeyi yapıyoruz. Çok basit bir şey soruyor sizden. Futbola gidenleri diyeceğim ki çocuklara. Çocuklar, şu futbola gidenler şuraya bir gelsin. Basketbola gidenler bir gelsin. Voleybola gidenler bir gelsin. Bunları ben alacağım, toplu halde dışarı çıkaracağım. Ve geri kalan öğrenciler kursa gitmeyen öğrenciler olacak. Bu kadar basit. E o zaman futbola gidenler sekiz, basketbol on iki. Hepsini bir toplayalım. Toplu halde çıkaralım sınıftan. Tek tek çıkarmayalım. Voleybol altı, futbol sekiz, basketbolu yazmışız. Şimdi sekiz, iki daha on, altı daha on altı, elde var bir, bir, bir daha iki. Bakın yirmi altı kişi kursa gidiyor. Kaç kişi var sınıfta? kırk sekiz kişi. Şimdi diyeceğim ki kırk sekiz kişinin içinden bunların yirmi altı tanesini dışarı çıkaracağım. Çıkarıyorum. Geriye de kursa gitmeyen çocuklar kalacak. sekizden altı çıktı, iki kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Kursa gitmeyen yirmi iki tane çocuk varmış. Bu kadar basit bir soruydu aslında. Bir sürü işlem yaptık gördüğünüz gibi ama çok çok basit şeyler soruyor. Evet, son olarak on ikinci sorumuz kaldı. Bir de ona bakalım. Bir sayının üçte biri on dört olduğuna göre. Burada bir duralım. Bakın bu sefer bir sayı dedi ve bize sayının tamamını vermedi. Tamam, biz o ne diyorsa onu yapalım. Bir sayı var. Bunu üçe bölmüş. üç taneden bir tanesi diyor. Yani bu olsun. on dörtmüş. Hmm, biz içini genelde kırmızıyla çiziyorduk. İsterseniz öyle yapayım. Burası on dört diyor. Bu sayının tamamı kaçtı? Çok basit bir soru. Ne dedik biz? Bakın yukarılarda on iki, on iki, on iki, on iki yazmışım. sekiz, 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 sekiz yazmışım. altı, altı, altı yazmışım. E burada da aynı şey yapacağız. Burası on dört ise bu da on dört, bu da on dörttür. Bunun tamamı burada üç tane on dört var. on dört ile üçü çarp demek. Diğerlerinden de kolay bir şey istemiş. dört kere üç, on iki, elde var bir. üç kere bir, üç, bir daha dört. kırk iki tanedir. Bu sayının tamamı kırk ikidir. Bu kadarcık.